Şimdi üsluba parlaklık vermek konusuna geçmeden önce bir iki gerçeği dile getirmek gerekir sanıyorum. Çünkü belagatı anlamı bu gerçeklerle birlikte değerlendirirsek belki daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum. Şimdi Kur'an-ı Kerim nazil olmadan önce biliyorsunuz Arap dünyasında, Arap Yarımadası'nda en değerli, işte en meta dediği belagattır. Yalnız belagatın gerçek mahiyeti ancak Kur'an nazil olduktan sonra İslam alimleri tarafından ortaya konulmuş ve bağımsız bilim olarak gösterilmiştir. Çünkü eğer o tarihi incelediğinizde şunu görüyorsunuz ki aslında belagatın çıkarma, yazılma sebebi bilim haline getirme amacı anlaşılmış olmasıdır. Dolayısıyla çünkü Kur'an yüksek bir belagatla, yani o çağın belagatının da üstünde bir belagatla yazılmıştır. Öyleyse Kur'an'ı aslında önce tanımlamak lazım, bilmek lazım. Yani demin hocamızın dediği gibi sathi bir nazar değil de aslında gerçek maksadın tabir ettiği şekilde önce bir Kur'an'ı anlamak lazım ki ondan sonra belagatın derinlikleri anlaşılabilir. Şimdi <coughs> Üstad Hazretleri hani Kur'an'ı tarif ederken şöyle diyor. Kur'an arş-ı azamdan, ismi azamdan ve her ismin azami mertebesinden gelen Halık-ı kainatın bir kelamıdır. Yani Allah'ın kelamıdır. Yani böyle bir Allah kelamı lafzına baktığınızda aslında o zaman mahiyeti var. Yani konuşan Allah'tır. Allah boş konuşmaz. Allah haşa abesle konuşmaz. Allah herkesle konuşmaz ama her mahlukatına da mesajını iletir. Öyleyse bu nasıl olacak? Yine Üstad Hazretleri'nin tabiriyle konuşacak olsak, Üstad diyor ki, Kur'an bu kainat Halık-ı Zülcelal'in kelamı olarak rububiyetin mertebe-i azamından çıkarak umum mertebeler üstüne gelerek o mertebelere çıkanları irşad ederek 70.000 perde geçerek o perdelere bakıp tenvir ederek her akla, her asra, her karna, her ilime cevap vererek gelmiştir. Yani şöyle bir hakikat ortaya çıkıyor.
İki yerden mi bağlan?
Yine üstadın tabiri diyelim.
Tamam. Tamam.
Ses geliyor mu abi? Yok. Yani ben devam edeceğim inşallah. Ses geliyordur. Dolayısıyla bu kelimelerin bütün asırlara ve bütün mahlukata hitap etmesi. Yine Üstad diyor ki Allah la ilahe illallah lafzını elhamdülillah lafzını kullandığı zaman dağın kulakı işittiği gibi küçücük kulağına da işitir. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın konuşmuş olduğu bir kelam herkese, her mahlukata gitmelidir. Bunun için o kelimelerin ne olması tabiriyle olması lazım. Gençleştikçe Kur'an ayetlerinin gençleşmesi lazım ki zaman geçtikçe bunu görebiliyoruz. İşte bu canlılığı, şimdi Kur'an tabi ezeli makamdan yazıldığı için bu canlılığı işte bu belagatıyla ortaya sermektedir. Yani belagat buradan önemlidir Kur'an açısından. Şimdi peki Kur'an yani insanların belagatı kullanma açısına, insanlar için belagatı kullanmak neden önemli? Bunun için ben bir şey düşünüyorum. Yani bir metafor uygulamak gerekirse, şimdi konuşan Allah, Allah'tan Kur'an'a, Kur'an'dan da insanlara. Şimdi Kur'an'dan insanlara geçen kelimeler, Kur'an'dan aldığımız, Kur'an'ın üslubuna uygun söylediğimiz marziyat ilahiyeye ve memnuniyet ilahiyeye uygun konuşacağımız kelimeler tekrar Allah'a ulaşırsa bir üçgen meydana gelir. Ses geliyor mu abi? Yine ses
Alıyoruz sesi, alıyoruz. Devam edelim.
Tamam hocam. Tamam.
Devam edelim hocam.
Dolayısıyla buyur. Neyse. Dolayısıyla Kur'an, yani Kur'an aldığımız kelamı, Kur'an'dan aldığımız üslubu, belagatı kullandığımız ölçüde Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğunu da kazanacağız. Bu manada insanlar için belagat önemlidir. Belagat önem kazanacaktır. Şimdi dolayısıyla bu perspektiften, bu hakikatten yola çıkarak Konuştuğumuz üslupları, kullandığımız belagatı, yazdığımız yazıları yani Kur'an'ın üslubu doğrultusunda yazmamız gerektiğine inanıyorum. Bu bağlamda şu var, yani lafza, üsluba parlaklık vermeyi de bu perspektifte değerlendirerek yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi mesela lafza parlaklık, yani üsluba parlaklık vermenin mahiyetine çalışırız. Bir örnek, yine Üstad Hazretleri Risale-i Nur'dan geçen bir örnekle örneklendirirsek, diyor ki hani bir aşık kendi sevgilisini güzelleştirmeye çalışırken güneş onun güzelliği karşısında gizlendiğini, utandığını söylüyor. Üstad da diyor ki ey aşık, güneşi utandırmaya hakkın yok. Yani sen güzelini, sevdiğini güzelleştirmek istiyorsan güneşin hakikatine güneşten izle olarak güzelleştirebilirsin. Yani evet, üslubu parlaklık ver ama vereceğin parlaklığa, hakikate, ilme, sonra ilmi derinliğe uygun olmak şartıyla. Yani orada güzele diye, güneşe diyebilir ki güneş doğduğu en güzel şeyler birisi de benim sevgilimdir diye bu manada. Bir de mesela bir örnek daha verecek olursak bu yani şah vermek açısından üsluba. Şimdi eskiden cenkler var biliyorsunuz. Osmanlı döneminde toplumu ayakta, yani toplumun manevi değerlerini, kahramanlık değerlerini ayakta tutmak için cenkler okuturlardı. O cenklerde bir Hazreti Ali ile ilgili bir bahis anlatılırdı. Ben küçüklüğümden denk gelmiştim. Şimdi Hazreti Ali diyor kılıcını öyle bir şekilde kafire vurdu ki başından aşağıya yardı, geldi atını yardı. Yani kılıç da zaten zülfikardır. Ata yardı, at gittikten sonra toprağa deldi, arza gitti ta dünya hani öküzün üzerinde gidip tam öküze değeceği zaman Cebrail Aleyhisselam gidip efendim kanatlarını önüne keserek, önüne atarak durdurmuştur. Şimdi burada evet Hazreti Ali'yi ihtişamlaştırmak için böylesine hayal dışı, hakikat dışı gerçekleri söylemenin manası yoktur. Burada üsluba daha yani şey verelim diye, işte parlaklık verelim diye hakikat dışı şeyler anlatılır. Oysa işte Hazreti Ali'den izin alarak aslında Hazreti Ali'nin yapabileceği, hayalin, hakikatin olabileceği bir şekilde Lazım. Şah-ı Merdan'dır. Hazreti Ali Hayber Kalesi'nde zaten yapacağını yapmıştır. Oradaki 8 kişinin kaldıramayacağı bir kapıyı kaldırıp onu kendisine kalkan etmiştir. Bu manada benim bu bölümde anlatacağım bu kadar inşallah. Şimdi o zaman üslupla ilgili bir iki cümle, bir iki daha kelam ederek bırakmak istiyorum. Şimdi diyor Üstad yine kelamın diyor elbise-i fahisi, yani en güzel elbisesi cemali ve sureti üslupla. Üslubun da kaynağı kelamı, yani kelamın kalıbıyla ilgilidir. Bunlar birbirine bağlantılıdır. Şimdi kelam da beliğ olması için bir kere en başta ilim şarttır. Çok derin bir ilmi vukufiyet gerekmektedir. Ondan sonra işte hikmetle yoğrulması gerekiyor. Sonra fehme uygun hale gelmesi gerekiyor. Ondan sonra şimdi yani söylenen sözlerin fazla mübalağaya da kaçmaması gerekmektedir bu aynı kalıp içerisinde. Çünkü üslubu güzelleştirelim derken çok daha farklı boyutlara da girebilmektedir. Birinci bahiste anlatmaya çalıştığım gibi yani söylediğimiz üslup, kullandığımız kelam marziyat ilahiye uygun kelamlar olarak su yüzüne çıkmalıdır. Bu şekilde eğer olursa tebliğat yani belagat da manasını bulur. Cenab-ı Hakk'ın istediği şekilde konuşma şekli de hasıl olacaktır. Şimdi tabii üslubun farklı şeyleri de vardır. Yani Üstad'ın yine Üstad'ın tabiriyle muhakeme diğer meselelerde anlattığı gibi üslubun bir gizli üslup vardır. İşte Üstad diyor hafif bir esen üsluplar vardır. İşte bu siyasilerin yani kullandığı gizli üslup mesela. Yani adam der işte biz dostuz der ama aslında düşmanlık yapar. O dost dediği kelimenin altında şöyle bir üslup kullanır ki orada yapar. Aslında dost derken düşmanlık yaptığını muhakkaktır. Bu manada üslubun farklı vecihleri vardır. Ondan sonra bir kere yani belirtmekte Bu belagat ilmini özetinin özetini çıkarsan, tekrar açsan, derinliğine kadar gitsen de aslında Üstad Hazretleri bana göre tek bir cümleyle onu bitirmiştir. Yani belagat demek muktezai hale mutabık hareket etmek. Bu konuşma olur, bu tavır olur. Bu yani ne derseniz deyin, istersen üsluba parlaklık vermeye çalışın, üsluba dehşet, ihtiş konuşun. Yani şimdi çünkü muktezal deniyor ya, gelir üslubu çok kuvvetlendirmen, güçlendirmen gerekecektir. Rakibi ezmek adına. Yer gelir çok hafif konuşman gerekecektir. Sen onun için ne olursa olsun muktezai hale mutabık.